Şada, Şada merak etme. D- doktor bey burada. Sen iyisin. Hı? Hiçbir şeyin yok.
Patlama yüzünden bilincinizi yitirmişsiniz. Ama şimdi size iğne yaptım. Artık bir şeyiniz yok. Eğer bu patlama tüpün üstünde olsaydı hayatınız tehlikeye girebilirdi.
Aa, teşekkür ederim doktor. Şimdi çok daha iyiyim.
Tamam, ben artık gideyim.
Buyurun doktor bey.
Vasu kızım, bu patlıcan nasıl patladı? Bugüne kadar böyle bir şey olmamıştı.
Thapki kızım, patlıcanda delik açtın değil mi?
Evet anne, çok iyi hatırlıyorum. Patlamasın diye ortasından yarmıştım.
Öyleyse bu patlama nasıl oldu?
Ben size anlatayım. Bu patlamanın nasıl olduğunu ben size anlatayım. Ve bu patlamayı kimin yaptığını da size söyleyeyim. Patlayan patlıcan değildi. İşte buydu.
Bu da ne Bihaan?
Şimdi anlayacaksın baba.
Olamaz.
Bu bomba yapımında kullanılan barut.
Bombaydı zaten. Bombanın içindeki ipler çıkarılıp barutu ayrı bir yere toplanmış. Ve sonra da barut patlıcana doldurulmuş. Böylece patlıcan ısınınca barut patlayacaktı.
Sen ne diyorsun Bihaan?
Kim patlıcanın içine barut koyar ki?
Kim birini öldürmek ister?
Şada! Tüm bunları Şada yaptı. Çünkü o Thapki'yi öldürmek istedi.
Hayır Bihaan. Ben böyle bir şey yapmadım. N- neden yapayım ki?
Bihaan sen neler söylüyorsun? Ha? Şada yakında anne olacak. O, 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 o bir hamile. Bütün bu barut ve bu gibi şeyler. Şada bunu asla yapmaz.
Bir dakika. Burada bir yanlış anlaşılma var. O hamile değil.
Ne?
Siz, siz ne diyorsunuz doktor bey?
Evet Bay Dhruv. Ben bütün kontrolleri yaptım ve o hamile değil.
Neler söylüyorsunuz?
Ben gideyim.
Şada? Bu nasıl bir yalan böyle? Hem aileye karşı hem de kocan Dhruv'a karşı. Sen yalan mı söyledin?
Şada demek oluyor ki başından beri senden şüphelenmekte haklıydım.
Thapki, ben sana bunu kaç kere söyledim. Hepsi bunun oyunları. Ama hayır, sen beni her seferinde durdurdun.
Ben sana bu ailenin güvenini boşa çıkarma demedim mi? Ama sen hala...
Ben ne? Ne? Burada ne oluyorsa Thapki, bunların hepsi sadece senin suçun. Senin suçun. Sen kimsin de kalkmış beni suçluyorsun? Sen önce dön de kendine bir bak. Sen de buradaki herkesin duygularıyla defalarca oynadın. Önce Dhruv'la, sonra Bihaan'la, sonra annemle, babaanneye bile acımadın. Hatırlıyor musun? Sen herkesi hem kandırdın hem ihanet ettin. Ben sadece küçük bir oyun oynadım. Ne var bunda he?
Utanmaz. Bu kadar büyük bir günah işledikten sonra bile hala ne hakla bu evde bağırıyorsun sen? Ha? Söyle bana ne hakla, hem de Thapki'ye.
Bütün bu hataları yaptın da şimdi Thapki'yi mi suçluyorsun?
Bir de o patlamayı planlamışsın. Eğer Thapki'ye bir şey olsa ne olacaktı?
İşte o zaman onu öldürürdüm Çutki.
Şada, utan kendinden, utan.
Hayır yenge! Asıl siz kendinizden utanın. Bunu bana yaptığınız için asıl siz kendinizden utanın. Sen biliyordun anne. Dhruv'un hala Thapki'ye aşık olduğunu çok iyi biliyordun. Öyleyse beni neden Dhruv'la evlendirdin? Buraya geldiğim günden beri kocamdan ilgi görmeye çalışıyorum ben. Siz hepiniz tek bir kişiyi seviyorsunuz. Benim kocam da onu seviyor. Thapki, Thapki, Thapki.